Değerli basın mensupları ve kıymetli yat limanı sakinleri. Hepinizin kıymetli vaktinden ayırarak burada toplanmamızın maksadı yat limanı ile ilgili çıkarılan spekülatif haberler, mevcut sorunlar ve yat limanının akıbetidir. Çıkarılan spekülatif haberlerin başında yat limanının yıkılacağı, havalimanı, havalimanı alanına dahil edileceği gelmektedir. Bu söylenti hakkında hiçbir resmi ya da gayri resmi bilgilendirme yapılmadığı gibi farklı mecralarda ve basında bu yönde bilgilerin dolaştığını görmekteyiz. Yat limanı sakinleri olarak en doğal isteklerimizden bir tanesi bulunduğumuz bu alanın akıbeti hakkında bilgi sahibi olmaktadır. Ve bilgi sahibi olmamızdır. Yat limanımızda iki yüze yakın irili ufaklı değerli ve büyük, değer ve büyüklük ayrımı yapmaksızın teknemiz ve tekne sayısından az olmayacak kadar da tekne sakinimiz bulunmaktadır. Her ne kadar yat limanı sakinleri arasında teknelerin değerlerine göre bir ayrım yapılmamışsa da bir yeterlilik, pardon çok özür dilerim. Mevcut teknelerimizin değerleri elli bin liradan birkaç milyona kadar uzanmaktadır. Bu teknelerin birer sahibi olması aynı zamanda milli servetin bir parçası oldukları gerçeğini değiştirmemektedir. Ne yazık ki bu teknelerin hiçbirinin şu anda güvenli olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyemekteyiz. Şu zamana kadar en yakını beş gün önce olmak üzere toplam üç dört teknenin batması endişelerimizin yersiz olmadığını göstermemektedir. Göstermektedir. Arkadaşlar, enteresandır ki bu teknelerin hepsi liman içerisinde bağlıyken batmıştır. Bağlıyken batmıştır. Bunun yanında müteaddit kareler teknelerden hırsızlık olaylarının yaşandığı ve herkesin malumudur. Ayrıca alanın neredeyse hiçbir yerinde ışıklandırma bulunmadığı ve teknelerin bulunduğu mendereklerde bağlanma yollarında yürümek hayli zorlaşmıştır. Bizim tekne sahipleri olarak istediğimiz teknelerin ve alanın güvenliği için yirmi dört saat esasıyla hizmet verecek bekçi, görüntülü kontrol ve aydınlatma sistemlerinin kurulmasıdır. Ülkemiz teknolojiyi çok yakından izlemek ve geliştirmek hususunda dünyada el üstünde tutulurken atıl vaziyette olan, dikkatinizi çekiyorum, yat limanımızda tekne sahiplerinin kullanacağı, özür dileyerek söylüyorum, bir tane lavabo yoktur arkadaşlar. Tekne sahibi olarak ailelerimiz ile birlikte limana geldiğimizde teknelerde yahut civarlarında güvenle oturup vakit geçirememekteyiz. Sebebi ise devletimizin neredeyse her kurumundan bir şubesinin yat limanında bulunmasına rağmen kontrolsüzce herkesin içeriye girip çıkabilmesi, civarda kontrolsüzce içki içilmesi, aile ahlakına uymayacak şekilde edepsizce hareketlerin yapılması gibi bozuk hal ve hareketlerdir. Şu anda bu yat limanında bulunan teknelerin toplam piyasa değerleri tahminimizce elli milyon T L'nin üstündedir.
Tekrar ifade etmek isteriz ki bunların bir sahibi olmaması aynı zamanda milli servetin bir parçası oldukları gerçeğini değiştirmemektedir. Ulaştırma Bakanlığı tarafından deniz sevgilisinin deniz sevgisinin aşılanması için çok cüzi bir rakam ve prosedür sayılacak bir yeterlilik sınavının ardından yüz binlerce deniz ehliyeti dağıtılmıştır. Denizcilikte çokça kullanılan, tekne sahipleri çok iyi bilir. Tekneyi bir alırken bir de arkadaşlar siz söyleyin, satarken. Bir de satarken sevinirsin tabiri burada gerçekleştirmiştir. Yat limanımızda gerçek olmuştur bu konu. Çünkü şu an şu an gelinen noktada çekek yeri sıkıntısı sebebiyle araştırmalarımıza göre ilimizde satışı gerçekleştirilen teknelerin neredeyse tamamı şehir dışına satılmaktadır. Şehir içinde, şehrimizde alan yok. Burada sorgulanması gereken denizcilikte yarışan bir şehir olması, beklenen ilimizden dışarı sürekli olarak bu satışların neden gerçekleştirildiğidir. Kanaatimizce bunun sebebi yukarıda açıkça ifade ettiğimiz güvenlik, düzen, teknik imkanlar, çekek yeri problemleridir. İçinde bulunduğumuz yat limanı bu kadar sorun yetmezmiş gibi aynı zamanda kurumlar, kurumsal kurumlar parseline de dönmüştür. Artık kul, ortak kullanım alanlarının hangi kurum ve kuruluşlarının tasarrufunda olduğu belli olmadığı gibi tekne sahipleri sadece menderekleri kullanabilir hale gelmiştir. Ancak bu duruma istisna olabilecek nitelikte burada bulunmasını, burada bulunmasından memnuniyet duyduğumuz kurumlar içerisinde Emniyet Müdürlüğümüze bağlı Yunus polisleri, Deniz polisi, trafik, trafik şubeler ön sırada gelmektir. Bunlardan memnuniyet duyuyoruz. Yat limanı sahipleri olarak teknelerimiz için tonoz usturmaca, halat ve bunların işçilikleri gibi ciddi mali külfetlere katlanırken limanın akıbeti hakkında bilgi sahibi olmayışımızın ve her kurumdan farklı bir yorum yapılmasının makul bir açıklaması yoktur. Burada bulunan tüm sakinler olarak talebimiz bu konunun en kısa sürede açıklığa kavuşturulması ve ifade ettiğim husus, hususlarda gereken tedbirlerin alınmasıdır. Değerli basın mensupları, vakit ayırdığınız herkese teşekkür ediyoruz.
Şimdi daha önceden e, burası Trabzonspor'dayken e, bu teknelerin bakımıyla ilgilenen bir birim, bir kurum var mıydı?
Evet.
Şimdi ne oldu da ilgilenilmiyor? Bu süreci bize anlatır mısınız?
Teknelerin bakımlarıyla, yani teknik problemleriyle ilgilenen, yani motor, yağ kısmı vesaire, boya kısmını herkes kendi bulduğu ustalar tarafından takip ediliyordu. Ancak burada daha önceden Trabzonspor'un zamanında iki tane bekçi vardı. yirmi dört saat esasıyla burada kontroller yapılıyordu. O zamana kadar benim bildiğim, ki o zaman da buradaydım, eski olanlar bilir, bir tekne batması, bir su alma, herhangi bir problem yaşanmadı.
Evet.
Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Hiçbir problem yaşanmadı. Ee, hasbelkader tek tek gece gündüz yirmi dört saat esasıyla dolanılıp bakılıyordu. Bizim de istediğimiz zaten bu. Böyle bir bekçi sistemi, görüntülü kamera sistemi. Çünkü o zaman da bu arkadaşlarımız hepimiz aidat veriyorduk ama bir nebze olsun karşılığını alıyorduk. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Şu an aidat veriyor musun?
Şu anda aidat veren de var. Ee,
Nereye?
Polis Vakfı'na.
Polis Vakfı'na aidatların hepsi ödeniyor.
Polis
Polis Vakfı.
Ama herhangi bir ilgilenecek bir bekçi sistemi yok.
İlgilenecek bir abimiz var polis olarak, sağ olsun.
Bunu mu talep ediyorsunuz?
Evet, biz ilgilenmek, ilgilenilmesi. Bir abimiz var, değerli bir abimiz buraya bakan. Elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor sağ olsun. Ama burayı tek başına burayı bilmek gerek.
Tek başına yeterli değil.
Denizi bilmek gerek. Tonozu, usturmacayı, halatı, yönü, rüzgarı, sağa solu bilmek lazım. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bilemezsen burada hiçbir şey yapamazsın. Mesela biz tekrar buradayken arkadaşların çoğuna yardımcı olmuşuzdur. Bir telefonu düşenin de denize dalış yapıp telefonunu çıkarttık. Bir halatı kopana da yardım ettik. Denizde kalana da koştuk. Pervanesi düşene de koştuk. Arkadaşlar yeni gelenler tanımaz ama eskilerin hepsi bizi tanır.